Selam, hoş geldin. Bugün seninle trigonometrinin ikinci partına geçiyoruz. Ee, bu birazcık daha detaylı bir ders olacak. Çünkü senin bilmediğin, muhtemelen yanlış yaptığın yerleri tespit ediyor olacağım. Bunun için sana bu dersin içinde özdeşlikleri anlatacağım, kesirlerle ifadeleri anlatacağım, sadeleştirmeleri anlatacağım. Onun dışında trigonometrik dönüşümlere de değineceğim. Devlet kitabında bundan çok bahsetmemiş. İşte bu doksan tamamlayıcılardan vesaire ama diğer kitaplarda var. Onlar için sana onların da ufak bir şeyini geçtim. Bu dersi sana öyle bir anlatacağım ki beynini kullanmana gerek kalmayacak dermişim. <laughs> Böyle bir şey demiyorum. Sadece eksik konularını anlattığım için muhtemelen bitirdiğinde olayın trigonometride değil eski konularında olduğunu anlayacaksın. Aynı buradaki özdeşlikler ve oran orantıdaki sadeleştirme durumları gibi. Şimdi bu özdeşlikler aslında sizin geçen sene öğrendiğiniz belli başlı temel teoriler. Bunların üstünden bir geçelim hep beraber. Şimdi a kare artı b'nin a artı b'nin karesi olan bir özdeşliğimiz vardı. Ve bunun açılımı böyleydi. Eğer bunun arasına eksi geliyorsa buradaki ilk terime de eksi geliyordu. Bir de iki kare farkı dediğimiz şey vardı. Bu iki kare farkında da bir artılısı ve bir eksisiyle çarpıyorduk. Şimdi bunlar nereden geliyordu? Ben sana deyip de ikinin karesi dersem, deyip de ikinin karesi dersem, ikinin karesi dersem iki çarpı iki demiyor musun? Peki x artı y çarpı x artı y dediğimde aynı birimden iki tane olduğu için o zaman sen bunu x artı y'nin karesi yazmıyor musun? Yazıyorsun. O zaman buradaki şu şuradan geliyor. Birinci terimle alıyorum, diğerinin birinci terimini çarpıyorum. X çarpı x. Bununla alıp bu tarafı çarpıyorum. Artı bunun şeyi, işareti x ile y. Sonra geliyorum diğerine, artı y ile x'i çarpıyorum. Artı xy. Bir daha bununla geliyorum. Artı y kare. Şimdi bunu toparlayalım. X çarpı x var. X kare artı xy xy var. İki tane var. iki x y artı y kare oldu. Bence bunu anladın. Şimdi bunun bir de eksilisini açıklayalım sana. A eksi b karesi. Ne demek oluyor? A eksi b çarpı a eksi b. Şimdi bunları nasıl götürüyoruz birbirine? Birinci terimimi alıyorum artı a şeklinde. Artı a ile artı a'yı çarpınca ne oluyor? A'nın karesi. Sonra buraya gidiyorum. Bak burada eksi b var. Bununla beraber alıyorsun. Eksisini koydum. Artı ile eksi çarpılınca eksi yapıyor.
A çarpı B diyorum. Daha sonra benim burada işim bitiyor. Birinci terimi bir ile çarptım, iki ile de çarptım. Şimdi ikinci terime geçiyorum. Eksi B'yi A ile çarpıyorum. Artı A ile. Yani artı ile eksinin çarpımı yine eksi. B ile A'nın çarpımı A çarpı B de olarak yazılabilir. Sonra buraya geliyorum. Eksi eksinin çarpımı artı. O yüzden burası B kare oluyor. Toparladığımda A kare eksi iki A B artı B kare oluyor. Aldık mı burayı? Aldık. Eksisinin nereden geldiğini anladın mı? Bence anladın. İyi çıkardın. Şimdi buradaki iki kare farkını açıklayalım. Aslında bu diğerine göre daha kolay. Ama şöyle, ikisinin de karesi ve arada eksi olmalı. Neden? Mesela şunu bir açalım sana. Az önceki gibi çarpımlarını gösterelim. Hem de bu zaman içinde sen de bunu tekrar ediyor ol. Geliyorum. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. A kare. Birinci ile ikinciyi, yani eksi B'yi çarpıyorum. Eksi A B. Şimdi geldim buraya. Artı B ile A'yı çarpıyorum. Artı ile artının çarpımı A B. Buradakiyle bunu çarpıyorum. Artı B ile eksi B'nin çarpımı eksi B kare. Ne oldu? Buradaki artıyla eksi A B birbirini götürdü. Bana ne kaldı? A kare eksi B kare kaldı. Şimdi bunlar neden bizim için önemli? Çünkü burada A B yerine sin kos kullanacağız ve bize farklı trigonometrik dönüşümleri gösterdiğini göreceğiz. Şimdi oran orantı sadeleştirme. Sana sıfırdan dördüncü sınıf kesirler konusu anlatıyorum. O kadar temelden giriyoruz. Şimdi senin elinde üç bölü dört çarpı sekiz bölü altı olduğunda eşittirini nasıl buluyorsun? üç çarpı sekiz, dört çarpı altı yazabilirsin. Bunun sonucunda yirmi dört bölü yirmi dörtten eşittir bir diyebilirsin. Ya da alırsın, bakarsın. Şimdi bu tarafta yatay kısım çarpılırken aşağı olan kısım sadeleşebilir. Aynı zamanda çapraz olan kısımlar da sadeleşebilir. Neden çaprazlar sadeleşebilir? Çünkü senin burada bunlar birbirine bölüm durumunda olduğundan dolayı yerlerini değiştirmen de sıkıntı olmayacaktır. Zaten bunlar günün sonunda birbirine sadeleştiği için, yani yerlerini değiştirmenden kastım şu. Bunu burayla sadeleştirmen. Anladın mı lütfen? Öbür türlüsü birazdan anlatacağım. Yani sen ya çapraza bakıyorsun sadeleşebiliyorlar mı diye ya da alttan üste bakıyorsun ama asla sağdan sola bakmıyorsun. O zaman yapalım. üç çarpı sekiz, dört çarpı altı.
üç ile altıyı sadeleştiririm. iki kalır. Burada bir kalır. dört ile sekizi sadeleştiririm. Burada bir kalır. Burada iki kalır. iki ile ikiyi sadeleştiririm. bir kalır. bir kalır. Sonuçta bana bir çıkar. <clears throat> Ama sizin genelde şununla karıştırdığınız bir nokta var. Mesela sana desem ki üç bölü altı eşittir boş kutu bölü sekiz olsun. Tamam mı? Olsun mu olmasın? Burası on iki olsun. Vazgeçtim, daha kolay olsun. Burası on iki. Şimdi sen burada dersen ki eşittir var. Ben burada bunları çapraz çapraz götürebiliyor muyum? Hayır. Neden? Buraya eşitlik konulduğunda terazinin iki tarafını dengelemek için yaptığımız şeye biz bu çarpıya içler dışlar çarpımı diyoruz. Şimdi adı üstünde çarpım. Ne oluyor burada? üç ile on iki çarpılıyor. Kutu ve altı çarpılıyor. Sonra burada gördüğümüz sadeleştirmeler yapılıyor. Eşitliğin iki tarafındaki sayılar birbirinin katıysa sadeleştirebilirim. Bakıyorum üç ile on ikide aslında altının katı hangisiyle yapayım? Ben önce büyüğü götürme taraftarıyım genelde. altıyı on ikiye böldüğümde iki, altıyı altıya böldüğümde bir kaldı. O yüzden üç çarpı iki eşittir boş kutudan altı çıktı. Peki ben bunların Peki ben bunların nasıl sadeleştirdiğini sana gösterecek olursam. Şimdi üç bölü altı eşittir kutu bölü on ikiden gidelim. Burada bu sefer sadeleştirmeler ya aşağıdan yukarı ya da sağdan sola. Burası sadeleştirme kısmı. Neden? Çünkü ortasında eşittir var. Peki bunu nasıl sadeleştiririm? Bakalım. Şimdi bakıyorum sağdan sola baktığımda ne var? üç boş kutu var. altı on iki var. üç ile on iki sadeleşir mi? Hayır. Bunlar çarpım durumundalar. altı ile on iki kendi arasında sadeleşir. Yapalım. altıyı altıya bölelim bir çıksın. altıyı on ikiye bölelim iki çıksın. Bana o zaman verdiği şey üç bölü bir eşittir boş kutu bölü iki çıkar. Daha sonrasında kutu burada yalnız kalsın diye bunu ben buraya çekebilirim. üç çarpı iki eşittir kutu çıkar. Ee, buradaki bir yazılmak zorunda değil çünkü bir etkisiz eleman. Ama başka bir sayı olsaydı kesinlikle yazılmak zorunda kalırdı. Şimdi burada şöyle bir sıkıntıya düşebiliyorsunuz bazen. Mesela hadi bunu x'e geçelim. Diyelim ki üç bölü dört eşittir x bölü iki diye bir şey var elimde. Abla şimdi ben buradaki ikiyi yok etmek için ne yapabilirim? Ben diyorum ki sana bunu karşıya at. Bu bölüm durumundaysa karşıya çarpım olarak geçecek ve çarpım her zaman üst tarafa yazılacak. Eğer alttan geliyorsa bir şey, sebebi benim bunu buraya çıkartmam. İçler dışlar çarpımından kaynaklı. Ya da Ya da şöyle diyebilirsin. üç bölü dört eşittir x bölü iki. Ben buradaki ikiyi yok etmek için, bölüm durumundaki bir ikiyi yok etmek için ne yaparım? iki ile çarparım, değil mi? O zaman buraya bir tane iki çarpımını ekliyorum. Buraya da iki çarpımını ekliyorum. Ben bir terazinin bir tarafına beş kilo koyuyorsam, diğer tarafına da beş kilo koyuyorsam bu toplam dengeyi değiştirir mi? Düşün, değiştirmez. O yüzden buraya ne muamele yapıyorsam buraya da aynı muameleyi yapıyorum. iki ile iki buradan gidiyor. iki ile dört buradan sadeleşiyor. Şimdi burası bir kaldı. Yani x yalnız başına kaldı. E bak az önceki dediğime gel. Buradaki ikiyi aynı şekilde yukarı atmak bu anlama geliyordu. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim sana. üç bölü dört eşittir altı x bölü beş olsun mesela. Bunu ne yaparım? Derim ki burada sadeleşen var mı? Bakarım. Var. Ne var? Sağdan sola sadeleştirebiliyordum. üç ile altıyı sadeleştiririm. üçe böldüm bir kaldı. üçe böldüm iki kaldı. Yani bir bölü dört eşittir iki x bölü beş kaldı. Burada da ne oldu? Birler yukarıdayken yazılıyor. Bunu da unutma. Bunu karşıya attım. Bunu karşıya attım. beş eşittir dört çarpı iki x. beş eşittir sekiz x. E ben bu sekiz x'i nasıl yalnız bırakacağım? Ya aşağı atacağım. Çünkü bu baktığım hayali birin üstünde kalan bir şey. Buna da hayali bir yapıp bunu aşağı attım diyebilirsin. Ya da direkt dersin ki ben bunu sekiz ile sadeleştiriyorum ve burayı sekiz ile sadeleştirirsem burayı da sekize bölmek zorunda kalırım. Gider gider sana x eşittir beş bölü sekiz kalır. Burayı anlaman çok önemliydi çünkü yapamadığınız soruların hepsini buradan yapamıyorsunuz. Yani şu ana kadar öğrencilerimin hepsine bu şekilde zorluk çektiklerini gördüğümden dolayı özellikle anlatma gereksiniminde bulundum. Umarım sizin için de kolay olmuştur. Şimdi artık geliyoruz. Bunların hepsini kullanacağımız bir tane soru vardı. Bu soruyu tabii ki de değiştirerek aldım. Şimdi diyor ki mavi karelerle yeşil karelerin toplamı on dört birim kare. Mavi burası, yeşil de burası. Bunların alanları on dört birim kare ise ben bunun alanını nasıl hesaplıyorum? Şimdi bakıyorum bana bunun alanında ne vermiş? Burası tan x vermiş, burası tan x vermiş. Karenin alanı neydi? İki tarafının iki uzunluğunun çarpımı. O zaman mavi karenin alanı nedir? Tan x çarpı tan x. Bununla gitmiş, yeşil kareyi toplamış. Yeşil kareninkiler ne? Kot x çarpı kot x. Şimdi sana yine burada hatırlatma. Burada işlem önceliği neydi? İşlem önceliği her zaman çarpma Çarpma. Sonra toplam olarak gelir. O zaman burada sen bir işlemin hakkında düşünürken önce çarpmaları yapacaksın. Sonra toplamasına bakacaksın. Burada ne olacak sana? Tan kare x artı kot kare x yazacaksın. Lütfen bu çarpı olan şeyleri karıştırıyorsan mutlaka çerçeve içine alarak yap. Bu eşittir on dört birim kareymiş. Turuncu nedir diye sormuş. Ay turuncu nerede? Pembe yazmışız. <laughs> Pembe olmuş artık. Burası ne olmuş? Şimdi bu çok güzel bir soru. Çünkü buradaki alan normalde ben sana desem ki burası altı birim, burası altı birim, burası iki birim. Burasının alanı kaçtır dersem sen şu an sen bana <laughs> şunu demez misin? altı zaten bunun tamamıydı. O zaman buraya altı eksi iki eşittir dört kalacak ve ben burası dört, burası dört alan bir tane karenin alanını dördün karesi eşittir on altı olarak bulacağım. Peki bunun içine seninle kot kat falan filan gireceğinden kafan karışıyor. Onları da herhangi bir sayı gibi düşüneceğiz. Şimdi bakıyorum. Benim burada altı dediğim yer normalde neydi? Tan x. Tan x herhangi bir değer, bir sayı gibi düşün. Bir de burada kot x var. Tan x eksi kot x'miş burası. O zaman şimdi bunu yazıyorum. Tan x eksi kot x. Bunun bir kenarı, bunun alanını bulmak için ben karesini alıyorum. Tamam mı? Bunun karesini alınca yukarıda sana hatırlattığım a kareli b kareli açılımı uyguluyorum. Bunları mutlaka yaz bir kenara, as bir yere. Nasıl oluyordu? Şimdi bunu sana tekrar tan x çarpı kot x olarak hani eksili falan filan yazmakla uğraşmayacağım. Direkt ezberden açıyorum. Birincinin karesi tan kare x. Eksi var, eksiyi koyuyorum. iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımı. Tan x çarpı kot x. Sonra ikincinin artılı karesi. Kot kare x. Şimdi bana bunun kaç olduğunu sormuş. Soruda bana şunu vermişti. Hatırladın mı? Hatırladın. Elimde buna benzer bir şeyler var mı? Aşağıdan bak. Tan kare x ve artı kot kare x bulmam lazım. Bakıyorum. Tan kare x ve artı kot kare x var. O zaman bu on dört birim kare ise ben bunu gelip yerine yazabilirim. on dört birim kare eksi iki çarpı tan x çarpı kot x kaçtır diye soruyor. E şimdi tan x ile kot x ile ilgili bir şey ne biliyorum? Bunları en sade hallerini açabilirim. Tan x neydi? Önceki dersimizde anlatmış olmam lazım. Anlatmadıysam da tan x sin x bölü cos x'tir. Kotanjant x cos x bölü sin x, hala ko'la başlayanın ko'la devam etmesi eşitliği söz konusu. Daha sonrasında bunlar x'ler birbirini götürüyor, cos'lar birbirini götürüyor. Yani burada bir kalıyor. O zaman baktığımda ne görüyorum ben? on dört eksi iki çarpı bir, yine işlem önceliği iki çarpı birde on dört eksi ikiden on iki buluyorum. Yani buradaki son kalan karenin on iki birim kareymiş alanı.
Oh, tamamdır. Oldu. Şimdi burada tan x ile cot x durumlarını birazdan iyice anlatacağız tekrardan. Ön bilgi gibi oldu. Yani sıralamayı ben de beğenmedim. Şimdi otuz, altmış, doksan, kırk beş, carçurt bir şey bir şey üçgenleri. Bu olay ne biliyor musun? Şimdi bunu size kitapta anlatmaya çalışıyorum ama bence ezberle. Yani bunların başka bir şeyi var mı emin değilim. Olmasın da zaten. Çünkü burada ezberlediğin her şeyi birim karenin üstüne koyacağız. Birim çemberin üstüne koyacağız. O yüzden şimdi sana bunu veriyorum. Yaz bir kenara sen de. Ve önünde dursun, ezberleyene kadar kenara şekilleri çizeceğiz. Zaten otuz altmış doksan geçen herhangi bir soruda her zaman kenara kendi farazi şeklimizi koyup oranlarımızı hatırlatıyoruz. Burada öncelikle şundan başlıyorum. otuz, altmış, doksan üçgeni. Tamam mı? doksan derecesi burada. Diyorum ki farzı misal otuz derecesi burası olsun. O zaman altmış da buraya kalıyor. otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı eğer x ise doksanın karşısı iki x, altmışın karşısı x'in kök üç katıdır. Aynı şekilde şöyle de çizelim. Hem de sana şey olsun. Burası otuz olsun. Burası altmış olsun. otuz derecenin karşısı x ise altmış derecenin karşısı x kök üç, doksan derecenin karşısı iki x oldu. Hemen sana burada bir tane örnek verelim. Şimdi diyorum ki burası altmış derece, burası otuz derece. Senin için buraya e, ben iki dersem o zaman sen diyeceksin ki hmm, her tarafını bulabilirim bunun uzunluğunun. altmışın karşısı iki kök üç, doksanın karşısı dört oldu. Bitti. Zaten bunu hep benzer sorularında kullanacağız. Peki şimdi burada genelde canınızı sıkan şu oluyor. Kök üçün varlığı. Köklü sayılar beni de rahatsız ediyor. O konuda sizi anlıyorum. Ama deneyelim. Neden? Zarar gelmez. Şimdi bir, zor, bir kolay yapalım, bir de zor yapalım. altmış, otuz olsun yine. altmışın karşısına üç kök üç diyeyim. O zaman bunun kök üçsüz hali ya da kök üçe bölünmüş hali burada olacak. üç kök üç bölü kök üç. Bunlar sadeleşti. X'miş gibi de düşünebilirsin. Eğer bir sayı seni zorluyorsa paketi al ve paketi patlat. Candy Crush oynayalım. Ondan sonra bakıyorum otuzun iki katıydı burası. üç buldum otuzun karşısında, o zaman burası altı. Harikasın. Peki bunu bana normal bir tam sayı verdiğinde ben ne yapacağım? Ona bir bakalım. otuz, altmış, doksan olsun. altmışın karşısına dört diyeyim. otuzun karşısı o zaman. Şimdi dördün kök üç ile çarpım, yani bir şeyi kök üç ile çarpıyorum ve dört çıkıyor. Yazalım yani, niye yazmayalım? X olsun bizim için orası. X ile kök üçü çarpmışım ve dört çıkmış. Hmm, az önce öğrettiğim gibi. İki tarafı da kök üçe böleyim o zaman. Böldüm. Bunlar gitti. X eşittir dört bölü kök üç çıktı. Bunu böyle yazabilirim ama genelde şıklarda böyle bul-, bul-, bölünmez. <laughs> Böyle bulunmaz.
Ee, buradaki kök üçü genelde hep yukarıda tutmaya çalışıyorum. Paydada kök üçü hiç kimse sevmiyor. O yüzden bunun eşlenik dediğim aynısıyla çarpıyorum. Aynı terazi dengesi gibi. Bak bunlar bölüm durumunda ya. Benim bunu eşlenikle çarpmam demek hem altı hem üstü aynı şeyle çarpmam demekti hatırladığın gibi. Hani bunlar sadeleşiyordu ya. O zaman ben bunları sadeleştirmiyorum. Çünkü zaten kök üçten kurtarmaya çalışıyorum. Kök üç ile kök üçün çarpımı üçtü. Yukarı kaldı dört kök üç. O zaman buraya ben dört kök üç bölü üç yazarım. Şimdi ne oldu? otuzun karşısı çirkin bir sayı oldu. doksanın karşısı bunun iki katı olacak. Aynı yaz. Sadece köklü çarpımlarda tam sayılar tam sayılarla, köklü sayılar köklü sayılarla çarpılır. O zaman iki çarpı dört kök üç bölü üçte neler oluyor? iki ile dört çarpılıyor. Başka kimseye dokunulmuyor. Yani buradan da sekiz kök üç bölü üç oluyor. Harika. Huh. Devam edelim. otuz altmış doksanımızı hallettik. Şimdi geçelim kırk beş kırk beşli doksanlı şeye. Bu daha basit. Bununla da tekrar seninle bir kök e, alıştırması yapacağız. Bunda olay şöyle gidiyor. kırk beş kırk beş. Şimdi bu zaten ikizkenar üçgen. Bunu biliyoruz. Biliyoruz. <laughs> Ay konuşamıyorum. Devam edelim. Buraya A dersem, buraya A dersem burası A kök iki oluyor. Tamam mı? Ee, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hemen örneklere geçelim. Bir can sıkıcı bir de güzel yapalım. Önce güzel yapalım. Yine burayı artık böyle yaparsam anlarsam bunun kırk beş kırk beş doksan olduğunu yazmayacağım. İkizkenar olduğundan çıkart kendine. Buraya beş diyorum. Buraya beş diyorum. O zaman buraya ne diyorum? Buraya bak. Kök iki. beş kök iki. Peki. Desem ki burası iki kök iki. Burası iki kök iki. Buraya ne gelecek? iki kök iki çarpı kök iki. Ne demek bu? Ne dedim ben sana? Tam sayılarla tam sayılar, köklülerle köklüler çarpılır. O zaman bununla bunu çarptığımda kök iki çarpı kök iki hani ne oluyordu? Kök ikiden iki tane oluyordu. Kökle bu birbirini götürüyordu. Sadece iki olarak çıkıyordu. Ya da aynı kök içinde toplanıyorlardı. Kök dört oluyordu. Eşittir iki diyordum. O zaman iki çarpı ikiden eşittir dörtmüş burası. Bir tane daha çirkin sayı yapalım. Burayı ben sana bu sefer vereyim diyeyim ki üç olsun. O zaman buraya ne diyeceksin? Korkma yazmaktan. Bunlar yine kırk beş. Ay çok da çirkin olmuş. X eşittir üç bölü kök iki. Değil mi? Çünkü ya da şöyle yaz. X'i kök iki ile çarptığımda üç oluyor. O zaman ne yapacağım? İki tarafı da kök ikiye böleceğim.
Aa bak bunu yanlış yazmışım. Gördün mü? Umarım fark etmişsindir. Fark ettiysen yaz bu arada bakayım. Hani ne kadar beni dikkatli dinlemişsiniz. Yani sizi de falan yok ya, ben yanlış yaptım, sizi denemedim. <laughs> Buradaki x'in kök iki katı üç ise ben iki tarafı da kök ikiye bölmem lazım. Bunlar gitsin ki x eşittir üç bölü kök iki kalsın. Tamam mı? Uh. Yani bunu sonra nasıl yapıyorduk? Altta köklü kalmasını sevmediğimiz için eşlenikle çarpıyorduk. üç kök iki bölü iki yazıyordum. Sonra diyorum ki x eşittir üç kök iki bölü iki. Daha da fazla toparlanamaz bu işler. Şimdi bunların dışında geometri çözerken de senin işine yarayacak bir tane daha üçgen var. Onu anlatacağım sana. Eğer kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs onun kök beş katı oluyor. Sen buraya iki buraya dört diyorsan burası iki kök beş oluyor. Yani x'li mix'li yazacak olmak istersen x, iki x, burası x kök beş. Nereden geliyor? Gel sana hemen ispatlayayım bunu. Pisagor'dan geliyor tabii ki de. ikinin karesi artı dördün karesi kaçtır? Bakalım gerçekten x kök beş miymiş? dört artı on altı eşittir yirmi. yirmiyi nasıl köklü yapıyorduk? yirmiyi alıyorum. iki. Bunu çiziyorum. yirmi ikiye bölünce on. Onu buraya yazdım. ikiye bölüyorum tekrar. onu ikiye bölünce beş. Buraya yazıyorum. beş kaça bölünür başka? En küçük böleni nedir? beş, bir. Bitti. Ne oluyordu? Burada eğer iki tane ise ben bunları kök dışına, burayı da kök içine alıyordum. Yani bunun cevabı iki kök beş çıkıyordu. Kaldı ki ben sana demiştim. Tamamdır. Bunu, bence bu dersi burada bırakalım çünkü eski konulara çok fazla döndük ve hepsini anlatabildiğimi düşünüyorum. Hatta size bir tane daha kökün dışına çıkarma göstereyim bari şurada. Mesela otuz beş dersem kökün dışına çıkıyor mu çıkmıyor mu? Nasıl yapıyorum? otuz beşin en küçük neye bölünüyor? beş. Ondan sonra otuz beş beşe bölünce yedi geldi. yedi, yedi ile sadeleşiyor. En küçük yediye bölüyor. O zaman bir kaldı. E ben bunların ikisinden de herhangi bir şey tekrarlayan görmediğim için şunu anlıyorum. Kök otuz beş kök dışına çıkamıyormuş. Hmm, başka bir şey deneyeyim mi? Denemeyeyim. Şunu tekrar söyleyeyim. Kök üç ile kök üçü çarparsan kök üçün karesinde bunlar sadeleşirler. üç çıkar dışarı. Bunu da hatırla. Tamam. Buradaki bütün konularla ilgili çözebileceğimiz soruların hepsinin e, eski konularıyla ilgili sana gerekli olan her şeyi anlattım. Şimdi bundan sonraki videolarda da yine devam edeceğiz. Tamam. Güzel hallettik. Şimdi gel hemen diğer videoya hiç soğutmadan devam edelim. Tamam. Görüşürüz.